Merhaba arkadaşlar, bugün size nasıl Xbox'ta Wi-Fi ile bağlanacağını göstereceğim. İnternete nasıl bağlanır çok kolaydır. İlk öncelikle ayarlara giriyoruz. Gördüğünüz gibi ayarlar. Burada ayarlar opsiyonu yoksa profile picture'ımıza basıyoruz. Yani profilimize. Oraya bastıktan sonra burada ayarlar gözükür. Buraya basalım ayarlara. Şimdi ağ ayarlarına girelim. Genelde buraya girdikten sonra kablosuz ağ ayarına var. Şimdi önemli olan Wi-Fi'mizi seçiyoruz buradan. Diyelim ki Wi-Fi'miz buysa onu seçiyoruz. Şimdi onu seçtikten sonra o password'u e, girdikten sonra ağ bağlantısını test et girin. Hepsi iyi durumda diyorsa devam et. O zaman çok iyidir arkadaşlar. Sonra ağ hızını ve istatistiklerini test et. Şimdi bağlantıyı denetiyor. Bu yarım saniye şey yarım dakika falan sürebilir arkadaşlar. Şimdi e, bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olmayı unutmayın. Bir de sorunuz varsa yorumlarda bırakın arkadaşlar. Şimdi biraz bekleyelim. Olur bir gün. <laughs> Tamam, gördüğünüz gibi şimdi megabyte hızını gösteriyor. yetmiş üç megabyte hızımız var şu an. Şimdi ne kadar yeterli arkadaşlar? Ben derim ki sekiz megabyte'ınız hızınız varsa o zaman oyunu güzel oynarsınız gene. Yani minimum sekiz derim ben. Aslında dört ile de oynarsınız. Biraz oyuna bağlı. Şimdi diyelim ki oyun bayağı interneti gerek, gerek varsa o zaman biraz sorun yaşayabilirsiniz mesela sekizden daha az olursa. Ama siz mesela G T A oynarsanız böyle beş falan, yani minimum beş derim G T A gibi oyunlara. Ee, gecikme süresini gördüğünüz gibi on beş milisaniye, yani çok iyi aslında o. İşte bu kadar arkadaşlar. İnternetinizi daha hızlı istiyorsanız ya e, kablo kullanın, yani internet kablosunu kullanın. O en iyisi, yani internet, internet kablosu kullanmak. Ya da arkadaşlar şey de yapabilirsiniz. İnternetinizi güçlendirebilirsiniz. Yani bir, bir iki kuruş daha ödersiniz. <laughs> İnternet biraz daha iyi olur. Neyse, şeye de e, bakabilirsiniz arkadaşlar. E, router'ınız, sizin internet veren router oluyor. O eski ise o da bir zarar verebilir. Yani e, kesinlikle router'ınız yani çok eski de olmasın. Yani yeni router olsa o da iyi.
Ve bu kadar arkadaşlar. Da internet böyle ayarlanır, yani Wi-Fi Xbox'a. Ve benim grubum var Error Fix diye. Error Fix'e girmek isterseniz gir-, girebilirsiniz. Bizim grubumuz. Ve baktığınız için çok sağ olun arkadaşlar. Like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.